Arkadaşlar tekrar kanalıma hoş geldiniz. Birkaç günlük e, kişisel işlerimden dolayı maalesef video çekemedik. Sizi videosuz bıraktık. Ama e, görüyorum ki bazı videolarımız bayağı bir izlenme oranı almış. Sağlıklı yaşam için olan videolar. Biz de bunun üzerine bazı egzersiz hareketlerine ve bazı terimlere geçmeye karar verdik. Tabii ki bir arz talep meselesi. Şimdi neyi yapacağız arkadaşlar? Ee, basen eritme. Biliyorsunuz basen bölgesi bayanlarımız için, Türk toplumu için oldukça önemli bir bölge. Son derece de sağlık sorunları teşkil edebilecek bir bölge. Peki basen eritme derken basen neresidir dendiğinde bakın arkadaşlar. Omurga, bel, kalça arasındaki şu nokta dediğimiz şu nokta, yani şöyle tuttuğunuzda eğer böyle löp gibi yağ geliyorsa buralarda, buralarda falan bunlara biz basen diyoruz. Bunlar basendir. Ondan sonra e, bunlar da son derece sağlıklı. Peki basen neden olur? Bakın burada da çok önemli bir konumuz var. Basen her zamanki videolarımda belirtmiş olduğum gibi bakın fazla hazır gıda tüketimi, yağlı yiyecek, hareketsizlik. Lütfen hareketi ivedilikle hayatımızın içerisine sokalım. Çünkü bizim o en çok izlenen videoda da sağlıklı yaşam videosunda da altını bütün videolarda vurguladığımız şey ne? Hareketsizlik. Hareketsizlik, hareketsizlik. Bizim bütün meselemiz bu. Türk toplumu olarak. Yani basenmiş, efendime söyleyeyim sağlık problemi, bunların bütün temel şeyleri, sorunları bu. Peki basenin sağlık için önemi nedir? Basen dediğimizde. Arkadaşlar çok ilginç diyeceksiniz ama basen dizlere on kattan fazla yük bindirir. Geniş kalça, geniş basenler mevcut dizlere, yani bir binayız, binamızın kolonlarına çok fazla kat çıkıyoruz ve yük bindiriyoruz. Bakın zayıf bir insan ondan sonra olması gereken diz yapısından daha geniş olur ama yağlı olduğu için, fazla da yük bindiği için o diz herhangi bir yürüme esnasında yan bağda, menisküs yırtığında, iç bağ ve yan, e, dış yağ bağ kopukları bizlere sorun teşkil edebilir. Bunlar son derece e, önemli sağlık problemleridir. Bir başka önemli sağlık problemlerinden ise kolesterol ve kalp damar sağlığı. Arkadaşlar kolesterol ve kalp damar sağlığı. Açınız, bakınız, mezura almıştık elimize. Demiştik ki bayanlar için seksen, erkekler için doksan iki doksan üç arası demiştik. Neye? Bel çevresi ölçüsünü. Bel çevresi ölçüsünü işte biz bunun için verdik. Basenler dediğimizde eğer burada bir fazlalık varsa şu sağlık sorunlarından birisiyle karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek ilerleyen yaşlarda. Şimdi ev ortamında Nasıl basenlerimizi hizaya getirebiliriz? Nasıl basen şekillendirebiliriz? Nasıl basenleri eritebiliriz? Gerçekten çok basit. Basen eritme hareketleri diyoruz. üç çarpı on sizlerden rica ediyorum. Birinci hareket arkadaşlar. Bakın tahtanın önüne geçtim. Birinci hareketim çok basit. Bu şekildeyim. Ayağımı aldım. Hafif yerden kaldırdım. bir, iki, üç, dört, on kere bu ayak. Sonra on kere bu ayak. Anlatabildim mi? Ondan sonra ne yapıyoruz? Ondan sonra durduk. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açtık. bir. Tekrar çektim. iki. Tekrar çektim. üç. Tekrar çektim. dört. Tekrar çektim. Sonra ne yapıyorum? Sonra öteki ayağıma geçiyorum. Değerli arkadaşlar. Peki sonrasında ne yapıyorum? Eğer ara vermem gerekiyorsa veriyorum. Ağrı varsa, eğer bir ağrı girdiyse ağrı esnasında hemen egzersizimi kesiyorum. Bakın burası çok önemlidir. Ağrı es- esnasında hemen egzersizi kesiniz. Bacağınızda veya herhangi bir yerinizde ağrı hissettiğiniz anda egzersizi kesmenizi sizden ivedilikle istiyorum. Ve bakın durdum. Üçüncü hareketimde durdum. Benim için önemli olan yerler neresiydi? Biraz daha omuzumdan fazla açtım. Arkamda bir nesne varmış gibi. Döndüm, dokundum. Döndüm, dokundum. Döndüm, dokundum. Döndüm, dokundum. Sonra bu taraftan. Gene on çarpı üç yapıyorum bunları. Ama üç seti tekrarlayacağım diye biri bitti. Hemen iki. Hayır, hemen üç. Hayır, hayır, hayır. Hiç acele yok. Hiç acele yok. Gayet rahat bir şekilde ondan sonra böyle yapacaksınız. Peki bir sonraki hareketimde bir sandalye yardımı. Sandalyemi aldım. Ellerimi koydum. Hiç zorlanmıyorum. Bakın. Ayağımı kaldırdım. Hafif. bir, iki, üç, on tekrar. Sonra sol ayağım on tekrar. Dikkat edecek olursak. İlk önce bu basit hareketlerle başlayacağız. Ev hanımları için. Basit hareketlerle başladıktan sonra bunların biraz daha ileri hareketleri var. Onları da yapınca ondan sonra basen eritme bizim için hiçbir problem olmayacak. Kaç hareket saydık arkadaşlar? Bir bunu saydık. Öyle değil mi? Ondan sonra iki öne doğru adım saydık. Üç arkamızda bir nesne varmış gibi saydık. Dört buraya doğru saydık. Sandalyemizde. Beşinci hareketimizde şu olsun mu arkadaşlar? Gene ayaklarımızı açtık. Omuzdan biraz geniş. Çömeldik, kalktık. Çömeldik, kalktık. Omurilik dik. Bakın yamulmuyorum. Bakın yamulmuyorum. Böyle değil. Bakın. Böyle.
Omuriliğime dikkat ediyorum. Gördünüz mü? Ama ağrı hissettiğim anda kesiyorum. Evet değerli arkadaşlar. Bugünkü de basen eritme videomuza şimdilik son veriyoruz. Sizlerden ricam videoyu bitirmeden önce tahtamıza gene son bir kez bakmamız ve burada dikkat edilmesi gerekenleri hatırlamamız. Hareketlerimiz için tekrar tekrar videoyu kontrol edebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, desteklerinizi ivedilikle bekliyorum. Çok güzel gidiyoruz. Daha iyi gideceğiz inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sporla kalın.